Şahinbey Belediyesi'nin yedi yıldır sürdürdüğü proje kapsamında Umre'ye gidip dönen yüz yetmiş yedi öğrenci ve aileleri ile yemekte buluştu.
Kaça gidiyorsun sen? Kaça gidiyorsun?
Vesile olan kıymetli başkanımıza da gönülden şükranlarımı arz ederek birkaç kelam etmek üzere huzurunuzdayım. Rabbimiz Teala Hazreti Adem'e emretti. Hazreti Adem değil de Hazreti İbrahim'e emretti. Ey İbrahim! İnsanlara hacca gelmeleri hususunda çağrıda bulun buyurdu. Hazreti İbrahim şunu düşündü. Ya Rabbi, etrafı kayalıklarla olan şu vadide benim sesim ne kadar uzağa gidebilir ki dedi. Rabbimiz Teala, ey İbrahim, sen seslen, duyurmak benden, seslenmek senden buyurdu. Ve göreceksin, sen sesleneceksin, ben duyuracağım, İnsanlar sana yürüyerek gelecekler. İnsanlar yorgun develerin üzerinde derin vadileri aşarak, dağları geçerek gelecekler. Rabbimizin bu gönlümüze saldığı çağrının neticesidir işte bu yıl Umre'ye giden bu kardeşlerimiz. Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin babası olarak bize tarif ettiği Ebu'l Enbiya Hazreti İbrahim'in yurdudur Mekke-i Mükerreme. Ve sevgililer sevgilisi Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a kucak açan bir ana kucağıdır Medine-i Münevvere. Bizim evlatlarımız, sizin yavrularınız, din kardeşlerimiz ve bu gençlerimiz Rabbimizin gönüllerine o aşkı ve muhabbeti saldığı, davet ettiği kutlu misafirleridir. Mübarek olsun umreleri. Rabbimiz Teala onlarla tekrar gitmeyenlere de en kısa zamanda gitmeyi nasip eylesin.
Çok değerli belediye başkanımızın yapmış olduğu çok güzel işler var. Bugün de bunlardan birine tanıklık ediyoruz. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Çok hayırlı hizmetler yaptığı için.
Zaten insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır şiarını aslında yerine getiren, hizmetleriyle, yaklaşımlarıyla ortaya koyan çok değerli bir arkadaşımız, belediye başkanımız, değerli bir kardeşimiz. O yüzden bugün de çok anlamlı bir buluşma için bir aradayız. Çok gerçekten duygulandık, gurur duyduk. Gençlerimizle gurur duyduk. Ee, ve asıl yine önemlisi böyle bir e, ruha sahip arkadaşların, gençlerin orada olması, kutsal topraklardan davet almaları. Hepinizle gurur duyuyoruz. Sizleri yetiştiren anne babalardan gurur duyuyoruz. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Mehmet Emin Ay hocamız da ülkemizin çok değerli ilim adamlarından, bilim insanlarından, çok değerli e, İslam hadis, hadisi, İslam alimlerinden, ulemadan, Ayasofya Camii Kebir'in imamı, baş imamımız biliyorsunuz. Çok da güzel bir eseriyle Siyer-i Nebi e, sizler de okudunuz. Bunları hayata geçirdiğinize de bizler de inanıyoruz ki oradan davet aldınız. Hocamıza da çok teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Sevgili öğrencilerim, sizler her biriniz ve giden herkes, öğretmenleri, diğer konuklar, yapılabilecek en güzel seyahati, en güzel ziyareti, o seyahat kelimesi de çok uymuyor tabii bu e, programa, en güzel ziyareti yaptınız. Görülebilecek en güzel yeri gördünüz. Allah'ın herkese nasip edemeyeceği bana göre en büyük mutluluktan, mutluluklardan birisine vasıl oldunuz. Gerçekten ben inanıyorum ki mutlaka hocalarım ona değinmiştir. Hacca gitmek, ümreye gitmek ne zenginlikle alakalıdır, ne makam mevkiyle alakalıdır, ne de başka bir dünyalıkla alakalıdır. Oraya gitmek Rabbimin nasip etmesiyle ve oranın sizi kabul etmesiyle, davet etmesiyle alakalıdır. Siz o anlamda Allah'ın bahtlı ve nasipli kullarısınız. Eminim ki her biriniz kendiniz için de, aileniz için de, memleketiniz için de dualar ettiniz. Rabbim o dualarınızı kabul etsin. Biliyorum ki o seyahat bana da nasip oldu. Ben de gittim, oradan biliyorum. O seyahat daha gitmeden, daha oraya gitmeden bir sonrakini arzu ettiren seyahattir. O seyahat dönerken, o Kabe'yle vedalaşırken ya da Ravza'yla vedalaşırken, Efendimizle vedalaşırken Allah'ım bana en kısa zamanda bir kez daha nasip et denen bir seyahattir.
Rabbim hepinizin seyahatini mübarek kılsın. Dualarını kabul etsin. Gidemeyenlere nasip etsin. Gidip de isteyenlere tekrar tekrar nasip etsin. Sevgili gençlerimin alınlarından öpüyorum. Aileleri canı gönülden tebrik ediyorum. Başkanıma da tekrar teşekkür ederek hepinize saygılarımı sunuyorum.
Rabbime hamd ediyorum. Böyle bir güzel işe vesile olmak ve böyle güzel bir toplantıda bir arada geldiğimizden dolayı Rabbimize binlerce hamdolsun. Rabbimizin bizi yaratmasının, dünyaya göndermesinin en büyük gayesi Rabbimizi tanımak, bilmek ve ona ibadet etmek. Çok şükür dinimizin ilk emri de oku. Okumak dinimizin ilk emri. Biz de bu çerçevede gençlerimize hem de alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı kitabını okutarak, ki şu ana kadar on altı buçuk milyon kitap dağıtarak gençlerimizi okumaya teşvik ediyoruz. Bu vesileyle bu yıl yedincisini düzenlediğimiz Umre Ödülü kitap okuma yarışmamızda şu ana kadar bin yüz on gencimizi Rabbimizin evi Kabe'ye, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabri Ravza'yı ziyaret etme fırsatı bulmuş olduk. Gençlerimizi genç yaşta bu mübarek beldelerle buluşturarak onların bu dünyadaki hayatına, ahiret hayatına elbette az önce de dinlediğimiz gibi büyük bir katkı sağlamış oluyoruz. Tekrar geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
Bir zaman dedim ki Ya Rabbi neden? Bir daha istiyor bir kere giden. Meğer bilmezmiş insan gitmeden, aldım cevabımı Beytullah'ta ben. Gördüm ki bu dünya bir oyalanma, halime bakıp da mutluyum sanma. Bedenim Kabe'den uzakta ama gönlümü Beytullah'ta bıraktım ben.
Yani çok anlatılmaz bir duygu. Beni orada en çok etkileyen şey herkesin aynı vücutta olması, aynı yönde olması çok etkiledi beni. Bize bu duyguyu tattıran başkanımıza ve onun ekibine çok teşekkür ederiz. Rabbim herkese nasip etsin inşallah. Rabbimiz çağırdı, başkanımız vesile oldu diyelim. Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Hiçbir belediyede böyle bir şey yok. Bu bizim belediyeye özel. Biz e, Şahinbey Belediyesi'nde yaşadığımız için özel yaşıyoruz yani. Her belediyenin yapabileceği bir iş değil. Bunun için de gerçekten Mehmet Tahmazoğlu Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Başkanım Allah razı olsun. Gençlerle çok güzel geçti elhamdülillah.